Türk askerleri beni buldular. Gerçekten bulduklarında da yani zaten ilk yaptıkları şey yaralarıma müdahale etmek oldu. Yaralarıma müdahale ettiler, su verdiler, yemek verdiler. Yani ellerinden gelen gerçekten bütün her şeyi yaptılar. Hatta bulunduğum yerden beni çıkarmak için sırtlarına almayı bile teklif ettiler. Yani gerçekten yaklaşımları çok farklıydı. Ben çok etkilendim. Yani hiçbir şey dışarıdan göründüğü gibi değil. Çünkü sabahtan beri kaç defadır yani buradaki bütün arkadaşlar tüm yaralarımı tekrar tekrar açıp tekrar tekrar pansuman ediyorlar. Ellerinden ne geliyorsa onu yapıyorlar. Ben gerçekten bunu söylemek istedim. Bence bu böyle bilinmelidir.